Haliliye Belediyesi tarafından Devteşti Mahallesi'ne modern bir hastane yapıldı.
Yani oradan kalkıp Eyyübiye'ye gelmeleri veya üniversite hastanesine gitmektense yani çok güzel bir proje, ben bunu destekliyorum. Yani güzeldir. Yani bizim milletimiz açısından çok rahatlık konusunda veya yol konumunda çok güzel olur. Bir de şehir kalabalığı biliyorsunuz. Oradan ta Eyyübiye'ye veya üniversite hastanesine veya başka bir yere gitmesi çok zordu ulaşım konusundan. Yapması çok güzel bir şeydir. Çok da yani gururluyuz bu konudan. Yaşlılarımız için çok güzel bir şey yani güzel bir proje. Yani onların belki maddi durumları olmadığı zaman çoğu evlat da maddi durumdan dolayı bunları çoğunu göz ardı ediyor, yapamıyor yani maddi durumdan dolayı ama belediye konusundan buna da yani çok güzel bir proje, çok iyidir yani. Hani onların mesela şu an diyelim biz fırında normal aldığımız yaşlılar için içine tuz koyulmaması lazım. Onu o karşıladığı zaman bunlar daha sağlıklı, daha da mesela tansiyon olsun, şeker olsun o konudan daha iyi, daha güzel. Bu proje çok güzel, destekliyoruz. Yani güzel buluyorum. Yani kendilerine teşekkür ediyorum.